Evet. Şimdi her şeyden geçti. Check up, check-in yaptı. Ondan sonra kontrolden geçti. Şimdi uçağa geldi. Şu yani خلص check up, خلص ال control، هلا وين اجى للطيارة. Hostes يعني المضيفة. Uçakta في الطائرة. Hostes إن المضيفة شو حكيت؟ Hoş geldiniz. يعني أهلا وسهلا. شو قال لها؟ Hoş bulduk. Koltuğumun yerini gösterir misiniz? أنا ممكن تفرجيني بس مكان مقعدي؟ قالت له bir bakayım. هلا هون عم تشوف الورقة منه يعني. En arka sıralarda sol tarafta. قالت له آخر شيء على اليسار. En arka يعني في المقاعد الخلفية على اليسار. Sayın yolcularım هلا بلشوا شو يعملوا؟ بلشوا يحكوا. Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. أهلا بكم في طائرتنا. Emniyet kemerlerinizi bağlayın ve kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyin. يعني اربطوا الأحزمة وما تفكون çözmeyin، ما تفكون حتى تنطفئ أضواء الإنذار. تعرفوا بالطيارة في أضوية، ما بنقيم الحزام حتى تنطفئ. Yerlerinize oturmaya devam edin. استمروا في جلوس في مكانكم. Telefon ile konuşmak yasak. التحدث بالهاتف ممنوع، yasak ممنوع. Telefonunuzu uçak moduna alınız. خذوا تليفوناتكم لوضع الطيران، uçak modu. Fotoğraf çekmek, müzik dinlemek ve oyun oynamak için kullanabilirsiniz. يعني فيكم تستخدموا شو تستخدموا يعني تليفونات من شان شو؟ من شان التقاط الصور أو سماع الموسيقى أو اللعب. Herkese iyi yolculuklar dileriz. نتمنى للجميع رحلة سعيدة. هلا هون هي عم تفتل بالطيارة، قام لقيت حدا مو حاطط الكمر. شو قالت له؟ Beyefendi, kemerinizi bağlar mısınız؟ ممكن تربط حزامك؟ قال لها واحد bana yardım edebilir misiniz؟ ممكن تساعديني؟ قالت له tabii ki. Seve seve. هذا فعل sevmek، المحبة، يعني بكل محبة بكل سرور. أخذنا الفعل ضفنا له حرف ال E، كررناه مرتين، بكل سرور، seve seve. حدا نادى لها pardon hanımefendi bakar mısınız؟ ممكن تشوفيني؟ قالت لها buyurun. قالت لها uçaktaki yemek servisiniz var mı؟ يعني لديكم بالطائرة خدمة طعام؟ قالت لها evet var efendim. Birazdan gelir. قالت لها إيه عنا، بعد شوي حتجي. Tamam, teşekkür ederim. هلا هون بقى بلشت توزع عليهم. شو قالت لها؟ içecek bir şey ister misiniz؟ بتحبي تاخذي أي شيء للشرب؟ قالت لها evet, bir bardak soğuk su istiyorum. بدي كأس ماء بارد. هلا بلشت تحكي. Tabii buyurun. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa şu düğmeye basın, hemen geliyorum. قالت لها تفضلي. في حال هون هي الصا إذا أو في حال إذا صار عندكم أي حاجة لأي شيء، بس أنتوا اضغطوا على هذا الزر، اضغطوا على هذا الزر، أنا دغري بيجي. Sayın yolcularımız uçak inişe geçiyor. بلشت الطيارة تنزل. أعزائنا المسافرين، الطائرة بلشت بالهبوط. Lütfen kemerlerinizi sıkıca bağlayın. اربطوا أحزمتكم بقوة sıkıca. Uçağın kapısı açılana kadar bekleyin ve yerinizden kalkmayın. يعني انتظروا حتى أبوابة الطيارة تفتح، ما تقوموا من مكانكم. Yolculuğum keyifliydi. هلا أحد الركاب نقول إنه كانت رحلتي كثير ممتعة. Yardımlarınız için teşekkür ederim. شكرا لمساعدتكم. قالت iyi günler, hoşça kalın. هي هي. تمام. Evet, ال hostes İman Hanım. بعدين بالفقرة اللي بعدها تقرأها شيماء. Evet,
Uçakta hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Koltuğumun yerini gösterir misiniz?
الشاشة ما عم تطلع عندي.
تمام.
ما عم ترتفع.
هيك أحسن، رفعتها.
إيه تمام. Bir bakayım. En arka sıralarda sol tarafta. Sayın yolcularımız
Yolcularımız.
Yolcularımız uçağımıza hoş geldiniz. Emniyet kemerlerinizi bağlayın.
Bağlayın.
Kemer bağlayın ve kemer ikaz ışıkları
Hı hı.
Sonuncaya
Ceye, sonuncaya.
kadar Sonuncaya kadar kemerlerinizi çözmeyin. Yerlerinize oturmaya devam edin.
Tamam.
Telefon ile konuşmak yasak. Telefonunuzu uçak moduna alınız. Fotoğraf çekmek, müzik dinlemek ve oyun
Oynamak.
Oynamak için kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Herkese iyi yolculuklar dileriz.
Dileriz. Evet.
Dileriz.
كمان هي إلك.
اي والله هذا جوي. <laughs> Beyefendi, kemerinizi bağlar mısınız?
Hı hı.
رايحة على اللي بعده.
Bana yardım edebilir misiniz?
Tabii ki, seve seve.
Hı hı.
Pardon hanımefendi, bakar mısınız?
Buyurun.
Uçakta yemek servisiniz var mı?
مش طالعة الطيارة جوعانة؟ Evet var efendim. <laughs> Birazdan gelir.
Tamam, teşekkür ederim.
İçecek bir şey ister misiniz?
Evet, bir bardak soğuk su istiyorum.
Hı hı.
Tabii, buyurun. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa şu düğmeye ليش هاي؟
Düğmeye.
ليش ما احنا الجو الكلمات بتجي اليوم شك جي الجي <laughs> تطعج لي الكلمة كلها. <laughs> Düğmeye <clears throat> basın, hemen geliyorum.
Hı hı.
Sayın yolcularımız, Uçak inişe geçiyor.
Hı hı.
Lütfen kemerlerinizi sıkıca sıkıca bağlayın.
Evet.
Uçağın kapısı açılana kadar bekleyin ve yerinizden
Yerinizden. Hı hı.
Yerinizden kalkmayın.
Yolculuğun Keyifli
Yolculuğu. Hı hı. Yolculuğu.
Yolculuğun keyifli de yardımlarınıza için teşekkür ederim.
İyi günler.
Tamam.
Hoşça kalın.
Evet. Evet, هلا فيكم تقرأوها بالمقلوب. شيماء Hanım.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Koltuğumun yerini gösterir misiniz?
Bey bakayım, en arka sıralarda sol tarafta. Sayın yolcularımız,
Hı hı.
uçağımıza hoş geldiniz. Emniyet kemerlerinizi bağlayın ve kemer iki akız
İkaz.
Işıkları suyunca ışıkları suyuncaya kadar
Sönünceye.
Sönünceye kadar kemerlerinizi çekmeyi çözmeyin.
صحيح.
Yerlerinize oturmaya devam edin. Telefon ile konuşmak yasak.
Evet.
Telefonunuzu uçak moduna alınız. Fotoğraf çekmek, müzik dinlemek,
Fotoğraf. ما نقرا ال K. Fotoğraf.
Fotoğraf çekmek, <clears throat> müzik dinlemek ve oyun <coughs> oynamak için kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Herkese iyi yolculuklar dileriz.
Hı hı. كمان هلا الجنب إلك.
Beyefendi, kemerinizi bağlar mısınız?
Hı hı. Evet İman Hanım.
أنا عم بقرأ والميكروفون مسكر.
Ha.
<laughs> Bana yardım edebilir misiniz?
Edebilir misiniz?
Tabii ki.
Edebilir misiniz?
Hı hı.
Tabii ki, seve seve.
Pardon hanımefendi. Bakar mısınız?
Hı hı.
Buyurun.
Uçakta yemek servisiniz var mı?
Evet var. Var efendim. Birazdan gelir.
Tamam, teşekkür ederim.
İçecek var. İçecek bir şey ister misiniz?
Evet, bir bardak soğuk Su istiyorum.
Su. Soğuk su istiyorum.
Soğuk su istiyorum.
Hı hı.
Tabii buyurun. Başka bir şey ihtiyacınız olursa şu düğmeye basın.
Hı hı.
Hemen geliyorum.
Evet.
Suyun
Sayın.
Sayın yolcularımız, uçak inişe geçiyor.
Evet. İnişe.
İnişe
Hı hı.
geçiyor. Lütfen kemerlerinizi sıcak bağlayın.
Sıkıca.
Sıkıca
Hı hı.
bağlayın.
Evet.
Uçağın kapısı açılana kadar bekleyin ve yerinizden kalkmayın.
Hı hı. Hı hı. Yerinizden kalkmayın.
Yerinizden kalkmayın.
Hı hı.
Yolculuğum keyifliydi.
Keyif. Keyif.
Key Fili.
هذا الحرف زايد. هذا ما بدي إياه.
أيوه.
هذا ال i غلط.
Key Keyifliydi.
يعني كيف لي. Evet.
Yardımlarınız için teşekkür ederim.
Evet.
İyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet. خلينا نطلع ندخل.